20 sene önceki zulümleri bir söylesene.
Ya ben görmüşüm, boş ver sen.
Kuyruklar ne yapıyor söyle, kuyruklar ne?
Kuyruk da var, şimdi kuyruk da var.
Allah'ını seversen ya.
Hastaneye git randevu alabiliyor musun?
Bırak Allah'ını seversen ya.
Ben 3 aydır alamıyorum randevu ya.
Yazıklar olsun
Size yazıklar olsun.
Gel abi gel. Laf attın gel. Laf attın gel abi gel.
Laf atarım ben.
gel Abi.
Siz milleti birbirine düşürüyorsunuz.
Tamam. Tamam.
Siz çekim yapmıyorsunuz.
Nasıl yapıyoruz abi?
Basbayağı milleti birbirine düşürüyorsunuz.
Ben ne yaptım abi? Hayır abi benim yaptıklarımı söyle.
Zaten millet yaralı. Bak bak. Bak sor bak bakayım niye baş sağlıyor. Sen sor.
Ben ne yaptım abi?
Milleti birbirine düşürüyorsunuz.
Önce hakkı dersini verdi herkesin. Herkesin dersini hak verdi. Daha ne bu şey yapıyorsun?
Konuşuyorsunuz bak.
Bir işe yarar.
Ben sustum, siz devam ediyorsunuz.
İnsanları Sizin buna saygınız
Teşekkür ederim. Ezan başladı. Teşekkür ederim. Hanımefendi ezan başladı. Bitirir misiniz? Ezan başladı. Bitirir misiniz?
Siz burada yanlış yapıyorsunuz.
Ezan başladı. Bitirir misiniz? Hanımefendi ezana saygı.
Biz söyleyince aklınıza geldi.
Ezana saygı.
Biz söyleyince aklınıza geldi.
Biz size hatırladık azanı. Sen azandan haberin yok muydu?
Daha nasıl iyi çalışabiliriz? Daha nasıl yerli üretim için çabalayabiliriz diye insanlara fikir vereceğinize yanlış
Hanımefendi yerli tohumumuz yasaklanmış. Hangi yerli üretimden bahsediyorsun?
Ya sen gerçekten var ya çok yanlış yapıyorsunuz.
Öyle mi?
Evet.
Seni bolluk isteyen yasakacak. Bana bir söyle birini, buna verelim oylarımızı.
Abi her 5 yılda bir değişecek.
Kim var? Kim var?
Rekabete sokacaksın. Sen böyle
Abi değişmesin, kimse gelmesin. Bunlar düzelsin abi.
Şükredeceksin. 25 senedir bunlara şükrediyoruz.
Yine de şükredeceğim abi.
Yine de şükredelim. Tamam.
Peki.
Ben hayatımdan mutluyum. Memnunum.
Şükretmeye
Devam et, devam et. Senin paran bol.
Kurtarsın. Başka bir şey. Bunların işte böyle düşünceler yüzünden biz böyle sürünüyoruz. Bunlar var ya yemin vatan hainleri, bunlar gerçek bunlar işte. Bunları savunanlardan. Allah aşkına Tayyip Erdoğan bu ülkeye ne faydası bu zarardan çok. Bir düşmanın yapamadığı bütün zararları bu yaptı ya. Ülkeyi mahvetti, hepimizi bitirdi, açlığa, sefalete, yoksulluğa mahkum etti ya. Böyle bir yönetim olur mu ya? Dünyada bu olsa 50 defa değişmiş. 50 defa insanlar şey olmuştu.
Aslında hiçbir sıkıntı yok diyen vatandaşlar var.
Ya abi onlar beyinsiz, onlar çalışmıyor, kafalar çalışmayan insan.
Siz diyorlar, vatan hainisiniz diyorlar.
Şu anda dümdüz insanlar. Hiçbir zaman işte öyle insan da olmamış bu topraklarda. Bu bizim zamanımıza böyle denk geldi. Eskiden insanlar öyle değildi ya. Ya öyle bir şey olmuşlar ki şükrediyor. Adam ayağında ayakkabı yok bilmem ne şükrüyor şükrüyor. Ya bu kadar insan beyinsiz olur mu lan? Peki Tayyip Erdoğan niye saraylar saraylar yapıyor? Madem ki o da Müslüman. Ya Tayyip'in bir özelliği, var, namaz kılması, camiye gitmesi. Başka bir şey yok. Bugün o namaz kılmasa kimse ona oy vermez. Niye? Öğretmiş işte namaz kılıyor, Müslümanın bu kadar ama her türlü hile hurdayı yap. Hukuk yok, adalet yok. Ya bugün İsrail'deki zulüm bizden daha fazla. Yemin ediyorum daha fazla. Bakma öyle İsrail diyor, ey İsrail sen kendi memleketine bak kardeşim. Bir de bazı aptallar var ki sanki ülkesini, kendi ülkesini batıran bir ülkeden Filistin'i kurtarmalarını bekliyorlar.
İyi günler. Telefonunu bırak.
Böyle bir acayip kitle de var. Ulan bitik ya.
Bundan 20 sene önceki zulümleri bir söylesene.
Ya ben görmüşüm, boş ver sen.
Kuyruklar ne yapıyor söyle, kuyruklar ne?
Kuyruk da var, şimdi kuyruk da var.
Allah'ını seversen ya.
Hastaneye git randevu alabiliyor musun?
Bırak Allah'ını seversen ya.
Ben 3 aydır alamıyorum randevu ya.
Yazıklar olsun
Size yazıklar olsun. Ha işte böyle zihniyet. Ben kuyrukları da görmüşüm. Böyle yok hemşerim, böyle yok.
Treni götüren adamlardan ne nefret ediyorsun
Öyle yok, öyle yok. Allah bizi var ya bu beladan kurtarsın. Tayyip bir beladır, bir felakettir. Allah bizi Kurtarsın. Başka bir şey demiyorum. Yalan konuşuyor abla. Ben hastaneye de götür. Ben 3 aydır randevu alamıyorum. 3 aydır git bakın hastaneler son model, doktor yok, doktor. Hastanede doktor yoktu. Bütün doktorlar gitmiş. Sana yanlış teşhis ediyor, seni yanlış tedavi ediyor. Asistanlardan başka bir şey yok. Eskiden gidiyordu, sabah gidiyordu. İstediğin zaman şimdi randevuysa sana bakmıyor. Ben geçen gün vallahi bel ağrısına gitmişim. Ok meydanına 4 saat beklemişim. Ne biliyor musun? Sana bir iğne için ha. 4 saat kıvranmışım.
Herkesin bir derdi var zaten. Ya çek ya çek.
Gel abi gel. Laf attın gel.
Gel kardeşim çek.
Laf attın gel abi gel.
Laf atarım ben.
Gel abi.
Siz milleti birbirine düşürüyorsunuz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Siz çekim yapmıyorsunuz.
Nasıl yapıyoruz abi? Nasıl yapıyoruz?
Basbayağı milleti birbirine düşürüyorsunuz.
Ben ne yaptım abi? Hayır abi, benim yaptıklarımı söyle.
Zaten millet yaralı. Bak bak. Bak sor bak bakayım niye baş sağlıyor. Sen sor.
Ben ne yaptım abi?
Milleti birbirine düşürüyorsunuz.
Nasıl düşürdük abi milleti birbirine?
Basbayağı düşürüyorsun. Yokluktan, varlıktan, siyasetten.
Var mı? İyi mi her şey?
Sizin başka derdiniz yok mu?
İyi mi her şey? He?
Sizin derdiniz yok mu başka?
Var, halk.
Halk mı derdiniz?
Halk bizim derdimiz.
E gidin o zaman halk için uğraşın ya.
Tamam, tamam biliyorum.
Bu halk için uğraşmak değil.
Siz bana tavsiyede bulunmayın hanımefendi.
Yanlış yapıyorsunuz. Bu halk için değil.
Evet.
Bu halkı kışkırtmak.
Evet. Hı.
Bu halkı kışkırtmak sizin yaptığınız, başka bir şey değil. Sırf ana ya bırak çekme ya.
Hadi.
Tabii.
Hanımefendi, ezana saygı nasıl yapılır ben bilirim.
Ya
Bana onu
Nasıl bilirsin?
belli.
öğretmene gerek yok.
Ya
Tamam.
Sen
Gerek yok. Tamam bıraktık işte.
tamam.
Bıraktık.
Çünkü biz konuşmaya
Hala çekiyor, hala
Benim
başladığımız için
çekiyor.
röportajlarımı izlediğiniz zaman ezana
Hala çekiyor.
ben sizi izliyorum.
saygı yapıyor muyum, yapmıyor muyum?
Ben sizi izliyorum. Siz milleti birbirine katmaya geliyorsunuz buraya.
O zaman bakarsınız. Buyurun.
Evet.
Halkın hali ne diye? Ne varmış halkın halinde?
Aç abi.
Halk sizin
Aç abi.
Ne
Sen git
bundan
varmış halkın halinde?
hastanelerdeki insanları çek kardeşim. Beni çekme.
7-8 ay önce halk dersini verdi
Git hastanedeki
Ezan okunuyor diyor, saygı gösterin diyoruz, bağırıyorsunuz.
herkesin. Herkesin dersini hak verdi. Daha ne bu şey
Ne
Siz
yapıyorsunuz?
alaka?
konuşuyorsunuz bak.
He?
bir işe yarayın ya.
Ben sustum, siz devam ediyorsunuz.
Evet, siz çünkü insanları burada birbirine kattığınız için ben de fikrimi söylüyorum. Ya değil mi? Duyuyorsunuz değil mi? Sizin buna saygınız yok.
Pek teşekkür ederim. Ezan başladı, teşekkür ederim.
He, sizin buna saygınız yok.
Ezan başladı, teşekkür ederim.
Adam burada diyor ki İsrail'le ne İsrail'le ne alakası var diyor.
Hanımefendi ezan başladı, bitirir misiniz? Ezan başladı, bitirir misiniz?
Siz burada yanlış yapıyorsunuz. Siz yanlış yapıyorsunuz.
Ezan başladı, bitirir misiniz? Hanımefendi ezana saygı.
Biz söyleyince aklınıza geldi. Biz
Ezana saygı.
Biz size hatırladık azanı.
söyleyince aklınıza geldi.
Hı.
Sen azandan haberin yok muydu?
Ya. Ne oldu? Cevap ver.
Ne dediniz? Anlamadım.
Ne dediniz? Dinlemiyorsunuz işte.
Ne?
Sıkıntı orada.
Hayır, beyefendi bir şey söylüyordu.
Bunları da yayınlayın, eşit olsun.
Evet, yayın. Aynen yayınlıyorum.
Tamam mı?
Aynen yayınlıyorum.
Ha. Gözünüzü de belertmenize gerek yok.
Aynen yayınlıyorum.
Ben burada doğru bir şey söylüyorum.
Benim daha önceki röportajlarımı izlediniz mi?
Ben izledim sizin sayfanıza da baktım. Siz burada propaganda yapıyorsunuz.
Ezan vakti röportajları kestiğimi. Evet.
Siz burada propaganda... Ben sizi izledim.
Ne propagandası yapıyorum?
Hangi tarafta olduğunuzda gayet iyi gördüm.
Hangi taraftayım ben?
Burada işinize geleni dinliyorsunuz.
Ben hangi taraftayım? Hangi taraftayım ben?
Hangi tarafta mısınız?
Evet.
Ben bunu söylemeyeceğim burada.
Niye?
Ya ben bunu burada Anladın sen?
İtham ettin, söyle. Aa, ben anlamadım.
Anladın sen. Sen gayet iyi anladın.
Ben de jeton dört köşe, ben anlamadım.
Burada adam İsrail'le Türkiye'nin ne alakası var dediğinde çok güzel dinliyordun. İsrail'le Türkiye'nin çok büyük alakası var.
Evet.
Tamam mı? Bizden başka kimse o ülkenin arkasında durmuyor.
Kimin?
Bu da Filistin'in, özür dilerim.
Hı.
Ve bu sizin zorunuza gidiyor.
Onun için mi Coca-Cola'ya 600 milyon teşvik verdik?
Müslüman olduğu için. Neye Coca-Cola'ya 600 milyon veriyorsun?
He?
Millet boykot ediyor ya.
Ha, millet boykot ediyor.
Evet. Evet, evet, ben size söylüyorum.
Evet, evet.
Millet boykot ediyor.
Tamam, boykot ediyoruz da, Coca-Cola 600 milyon daha geçen hafta teşvik verildi.
Mı? He?
Sen söyledin.
Şu an ülkenin derdi Coca-Cola mı?
Sen söyledin.
Boykot diyorum Ben sana.
Sen söyledin.
Coca-Cola'ya o paranın geldiğini siz söylediniz. Ben Coca-Cola demedim. Çarpıtıyorsunuz.
Neyi çarpıtıyorum hanımefendi? Resmi gazetede yayınlandı. Coca-Cola'ya 600 milyon.
Ya bunu da yayınlayın, takip edeceğim sizi.
Tabii tabii yayınlıyorum aynen. Kelimesi kelimesine.
Ya, aynen.
Kelimesi kelimesine.
Var mı başka sormak istediğiniz bana?
Var. Coca-Cola'ya verilen 600 milyon teşvik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sıkıntı Coca-Cola değil. Siz böylesiniz.
İsrail'e destek veriyor ya Coca-Cola.
Coca-Cola değil.
Hayır, Coca-Cola İsrail'e sıkıntı veriyor. Yollara döküyoruz ya.
Coca-Cola'yı niye Coca-Cola ne alaka beyefendi?
600 milyon. O zaman yollara niye döküyoruz yani Coca-Cola'yı?
Nasıl niye döküyor? Biz de bir duruşumuzu göstermemiz lazım.
Duruşumuzu 600 milyon teşvik vererek mi gösteriyoruz?
Ne alakası var ya, bunu herkesi
İskenderun limanından İsrail'e, İskenderun limanından İsrail'e her gün 7 tane gemi kalkıyor.
İskenderun'dan İsrail'e bunun tespitini bana ispatlayın.
Girer bakarsınız.
Hayır bakmayacağım.
Girer bakarsın.
Burada ortaya koyuyorsanız bana ispatlayın.
İşte girer bakarsın.
Ya siz gerçekten Burada adam söylüyordu ya, gerçekten sizin yaptığınız çok yanlış.
girer bakarsın. Türkiye Cumhuriyeti,
daha nasıl iyi çalışabiliriz, daha nasıl yerli üretim için çabalayabiliriz diye insanlara fikir vereceğinize yanlış
Hanımefendi, yerli tohumumuz yasaklanmış. Hangi yerli üretimden bahsediyorsun?
Ya sen gerçekten var ya, çok yanlış yapıyorsunuz.
Öyle mi?
Evet.
Bacımıza sonsuz teşekkür. Sonsuz teşekkür. Siz bunları yerin dibine de soksanız, bunlar Türk düşmanı, bunlar devlet düşmanı, bunlar Müslüman düşmanı. Coca-Cola ile bir anlaşma varmış. Devletler arası, uluslararası anlaşmalar vardır. Sorumlu baş tacısın, baş tac. Gerçekten baş tacısın. Yerin dibine soksan, bak soksanız da bunların yapısı bu. Çünkü vatan düşmanı, din düşmanıdırlar. Bunu bilersin. İsrail'le tek boykot eden bir Türkiye'dir. Evvelallah Almanya'da
biz de salak değiliz yani.
Almanya'da sizler oradasınız.
Beni çekmeyin lütfen. Ben
Almanya'da
O zaman girmeyin hanımefendi. O zaman girmeyin. Ben cevap veririm. Ben veririm cevap. Ben veririm cevap.
Siz şimdi burada temsil sizi teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkür. Yazıklar olsun yani sizlere. Algı yapıyorsunuz sadece.
Algı yapıyoruz.
Algı yapıyorlar. Algı. Coca-Cola. Hayır. Hayır.
Bir saniye. Bir saniye.
Şu an yapmak istediğine ulaştı. Çok güzel.
Ulaşamazlar. Ulaşamazlar.
Şu an ulaştı. Ben görüyorum, çok güzel ulaştı.
Yok yok, ulaşamaz. Sen rahat ol. Sen vitrindesin, üsttesin. Çünkü Gücümüz var, şükürler olsun.
gücümüz yok.
Biz diyoruz ki bak Türkiye diyor ki kan dökülmesin. Bacım
milletin sarığıyla, başındaki örtüyle, tamam mı? Bunlarla uğraşacaklarına zamanında biraz yerli üretime, bu dünyaya, bu halka ne katabiliriz?
Yerli üretim yapan fabrikalarımız nerede şu anda?
Bakın ben size soruyorum. Milletin sarıyla
Sümerbank fabrikaları nerede? Sümerbank'ın fabrikaları,
Kur'an-ı Kerim'i, ezanı Türkçe'ye çevirmekle Bunlarla
Seka fabrikaları nerede? Şeker fabrikaları nerede?
Bugün bunlar burada konuşulmazdı.
Niye?
Siz beni duyuyor musunuz?
Evet Yerli üretim.
Ne dedim ben? Ha, hayır, ondan önce ben ne dedim size?
Yani, Evet, ne dedim?
Ne dedim? Ha, böyle susarsın işte.
Böyle susarım işte ben. Evet, öyle susarım işte.
Aynen böyle susarsın. Uğraşmadılar mı?
He.
Uğraşmadılar mı?
Kim uğraştı?
Kim? Sen söyle.
Kim uğraştı?
Sen gayet iyi biliyorsun benim kime söylediğimi.
Ortaya attın söyleyeceksin yani.
Neyi söyle? Ortaya atmadım.
O zaman ben söyleyeyim bacım.
Kim uğraştı?
Hepinizden özür diliyorum.
Müsaade var mı?
Gerizekalı mıyız biz?
Bacım müsaade ederse ben söyleyeyim. 80 yıl senin kasketin, benim cübbem, benim şunun eteği, bunun sakalı, bunun sarığı, bunun efendime söyleyeyim, şunun bununla uğraşırken bir sanayiyle, bir Kur'an kursla, diniyle, camiyle uğraşanları bir söylemeye gerek yok. Hala şu anda seçilen, CHP'nin başına seçilen adam diyor ki gericiler diyor. Şu bacıma gerici diyor. Sen onun ayağının altına kurban olmuşsun. O Allah'a inancı var. Senin Allah'a inancın yok.
Okul birincileri bile çıkartıyordu
Evet, evet, teşekkür ediyorum bacım sana. Sonsuz teşekkür. Bizim ülkenin senin gibilere ihtiyacı var.
Ben Avrupa'dan geliyorum.
Baş tacısın. Ben biliyorum Almanya'da gel, ben bacıma sordum.
Evet, biz Almanya'dan geliyoruz.
Çorumlusun, başımın tacısın.
Ya.
Din düşmanı.